Unutamadığınız bir askerlik anınız var mı?
Öncelikle merhabalar. Askerlik benim kısa dönem yaptım. Ben 2002-2003 yıllar arasında. Unutamadığım anlarım şöyle. O dönem Ay Yüzlüm meşhurdu. İlk çıktığı zamanlardı bu şarkı Murat Göğebakan'ın. Burada da öğrencilerimle vedalaşırken o dönemde bu şarkıları çok dinleyerek, birlikte bunları söyleyerek geçirdik vakitlerimizi müzik hocamızla birlikte. Askere gittikten sonra da bu müzik kutuları o zamanlar askeriyenin belli yerlerinde meşhurdu. Akşamları boş anımızda devamlı herkesle bu parçaları paylaşır. Herkes gider sevdiği parçaları paylaşır. Orada atardı parasını. Bunları dinlerdi. Bizim de Murat Göğebakan'ın bu şarkılarıyla geçirdiğimiz askerlik anlarımızdan şimdi aklıma gelen o oldu. Hem de kendisini bir rahmetle yad etmiş olalım. Bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Allah mekanını cennet etsin.
Sizler de buna aracı olmuş oldunuz. Hem de bizi bir 20 yıl evvele götürmüş oldunuz. Teşekkür ediyorum ben size.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.